Burası benim hayallerimi kurduğum yer.
Burası hayallerime ulaşacağım yer. Burası Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi.
Ben Oğuzhan Arslan. Hukuk Fakültesi hedefime Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi ile ulaştım. Şu an Lefke Avrupa Üniversitesi tam burslu birinci sınıf öğrencisiyim.
Ben Fatih Tugay Devran. iki bin on altı yılı Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Hayallerin gerçeğe dönüştüğü yer Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi.
Adım Bilal Furkan Şimşek. iki bin on altı Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu an İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Hedefe giden yolun değişmeyen adresi Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi.
Burası Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi. Kazandırır, hayatınıza değer katar.